Merhabalar arkadaşlar. Ben Mert. Bugün sizlerle kanalımızın Hardcore Survival serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben bu evi bayağı bir düzelttim. Çünkü Bandicam'le çekiyordum videoyu ve ali yani ani değil. İlk videoyu izlediğinizde adım mal gibi başlangıç zaten. Çünkü neden? Neydi onun adı? Bandicam'le çekerken oynayamıyordum resmen ya. Sen de geliyorsun lan. Dur lan gelme. Şaka yaptım. Getirme, gelme, getirme. Ne diyorsun? Aa gelecek kaç. Aa. Sabah oluyor. Sabah oluyor. Bir dakika arkadaşlar. Evet, bir dakika geldim. Televizyonun sesi. Çabuk, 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 çabuk. Donma, donma lütfen. Heh, tamam. Güzel, 17. Bundan sonra madene ineceğiz. <clears throat> Her zaman gibi. Hayır. İkinci bölümden ölmek istemiyorum. İkinci bölümden hayatta. Aha. Ya ama. Sen nesin? Gel. Neredesin? Gel. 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 Donma. Donma. Gel. Sen. O yemek de bulmamız lazım. O da şey. Şu evi yapayım. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş yapacağız. Aa! Ha? Abi. Ben AFK. Abi bu ne? Abi gitti. Abi bitti. Bir dakika bitti.
Hayır, kabul etmiyorum ya. Kabul edemem. Kabul edemem ben. Ölmek istemiyorum ya. Ya. Yok, kabul etmem ikinci. Yeniden oynuyoruz. Bana ne? Bana ne? Yepyeni bir. Bana ne? Language. Nerede baş? Aa, ha, tamam, pardon. Bir şey unuttum. Zannettim. Bana ne ya? <laughs> Abi ya, ikinci bölümden gittik ya. Gören diyecek mal. 7'den büyük kendine diyecek. Abi çok kötüyüm ya. Bak moral bozukluğu yaşadım şimdi. Of. As. Oğlum dur ya. Heh. Dur sakin. Uf. Sakin. Video aynı videosu dünyayı bilen 0 FPS. Abi bu ne ya? Uyu meşe odunu. Hadi bir dakika şimdi. Bu. Şuraya şunu koyalım. Bu arada istiyorsanız texture pack'imi paylaşabilirim sizlerle. Yorumun altında bulursunuz. Yorumun alt... Abi pardon, videonun altında bulursunuz. Yorum ne ya? Vallahi o creeper var ya, artık creeper'ların adını anmak istemiyorum. Abi daha dur ya. Of, moralim bozuldu ya. Şu an videoyu kapatıp uyumak istiyorum. Saatin 8'inde 9'undaymış.
Hadi bakalım maş. Of. Moralim gerçekten bozuldu. Bundan sonra video izleyeceğim. Abi Creeper'ları artık sevmiyorum. Lanet Creeper'lar size. Creeper. Kanalda Creeper yazana bir şey yapmayacağım hadi sizin. Of ya Creeper abi. Abi duymuştum sesini, tıs yaptı. Ben de ne bileyim bir şey olmaz dedim. En azından 5 kalp falan gider dedim. Bir baktım öldük. Sıçtık yani, anladınız siz. Bu arada Fraps'le çekiyorum videoyu. Siz de biliyorsunuz dedim. Niye şimdi dediysem, ne gerek bulduysam. Of ya. Dur. Ayarlar. Video ayarları. Komutlar. Video ayarları. Bu arada kaç? Bir tane aldık. 33 tane. Küçük bir kulübe yapacağız ilk. Sonra videoyu bitireceğiz. Sıkılmazsam bitirmeyeceğiz. Eğer sıkılırsam evin yarısında bitireceğim. Bu video uzun olacak galiba. Texture pack'im de ne kadar güzelmiş lan. Daha yeni fark ettim. Hep bu anam ödüm bokumu. Oğlum var ya, altıma yaptım lan. Oğlum ne oldu lan? Altıma yaptım. Gerçekten altıma yapacaktım. Videoyu bitirsek mi? Dur ya, başlayayım şurada bir yerde. Eve bitiririm videoyu. Altıma yapıyordum orada. Vallahi bak, of ne korktum. Ya. Ben kaba taslak yapıyorum, hiç saymıyorum. Çünkü altıma yaptım ya. Abi ne korkunç bir şey ya. Bir daha ölürsem var küfür ederdim he. Küfür etmezdim de ağzımdan çıkmazdı ya. Abi bilmiyorum ya o zaman. Ya takılma takılma. Arkadaşlar bir de Minecraft sıkılıyorum sıkılıyorum diyorum ama Exit Mexit de çekebilirim ya. Bilmiyorum, çeksem mi? Çekerim galiba ya. Çok böyle takılmalar olmazsa.
1, 2, 3, 4. Dur, sakin ol. O, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Ve sakin. Tamam. Sakin ol Fraps. En iyisi şey. Shadow Play ile mi çeksem? <clears throat> Of of, çok şey gerekli ya. Sessizlik oldu. Tamam. Aa! Az. Bir dakika. Zorlayıcıymış. Bu arada bir dakika. Kaynak paketleri Minecraft evinin özel yaptığı şeyini, neyini? Ha, şeyini. Ya ana o diyemedim. Bu Eray Ateş. Eğer beğendiyseniz atarım videonun altına muhtemelen. Unutmazsam atarım. Canım sıkıldı. Valla video bir sessizlik olunca canım sıkıldı. Yetmeyecek deme bana ya. Allah belanı versin ya. Allah belanı. Ya, sinirlendim. Çok takılma var. Yok da var işte. Allah bel. Sakin ol. Sakin ol. Üstünü kapamadan bitireceğim bu videoyu. Hatta sinirliyim. Yepyeni bir başlangıç yaptım. Sakin ol. Niye sakin olmuyorsun değil mi?
Sakin. Takılma yok zannetsen. Bir koydum 10 tane geldi. Boş ver. Bu arada bu videodan sonra video boş ver ya da. Bir şey diyecektim de. Boş ver. Bir video gelebilir diyecektim. Mini games gelebilir. Belki de gelmeyecek, bilmiyorum. Evin durumuna bağlı. Evde misafir olabilir. Oh be. Evet arkadaşlar. Burada bitirelim bu videoyu. Ya da dur. Bitirelim. Diğer videoda ben evin üstünü kapatmış olurum. Galiba kapatmış olurum. Bitirelim arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Like ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler. Hadi bay.